Kırmızı beyaz.
Abi valla
Dün Hasan'la beraberdim de. Tam bulmuşsunuz arkada.
Kızlar yere kaldı.
Arkada. Sağ ol abi. Abisi bunun içine gel. Islak mendil. Peçete. Onu yenileyeceğiz.
Sen de sizin haber falan mı?
Yavaş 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 yavaş.
Boşta olan kardeşlerimiz, kamyondaki arkadaşlara yardımcı olalım.
Aferin hadi. Yavaş yavaş. Çevreye sana gitti. Çevreye sana gitti.
Başında bulunmak isteyen kardeşlerimiz,
Oradan almayın, oradan almayın. Hazırlanacak mı?
Evet.